Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Ee, bu bir duyuru videosu olacak bu arada, bilginiz olsun. Ee, Titanium'a bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere geri döndüm. <laughs> Ve döndüm, e, ilk iki gün oynadım. Sonra ban yedim, şu an bu hesaptayım. Ee, on iki gün sonra banım falan açılacak. O zamana kadar da bir belirli sayıda guard kasmak istiyorum. Hafiften böyle alt ekip gibi bir şey kuracağım. Böyle iki türlü ekip kuracağım. Birisi artı on altı yaş olup mikrofonu olup e, oyunu gerçekten oynayan insanlar. Bir de alt ekip böyle ufak tefek yardımı dokunan vesaire. Yani ekip videosu gibi bir şey olacak. Ekip alımları videosu gibi bir şey olacak. Şu an spamlarımız yok. Spamlarımız yok yani. Kasmak için uğraşacağız. Bir de e, ortak olmak isteyen olursa da ortak da e, olabilirler yani, bana güvenirlerse. Bu kadar, daha başka bir şey demek istemiyorum. Bu arada her gün düzenli yayınlarım oluyor. Ee, onlara gelmeyi unutmayın. Videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Video kısa oldu bir tık. Açıklama kısmında Discord'um da var. Bir de Sönmez abimin de Discord'u var. Buradan Sönmez abime selam olsun. Video bu kadar olsun. İşte dediğim gibi ekip klan alımlar gibi bir şey. Discord'da zaten detaylı bir yazı yazarım video atılana kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.